Evet arkadaşlar, size bir ev tanıtmaya çalışacağım. Dilediğiniz ekspere ekspertiz yapın. Dilediğin avukattan destek al. Dilediğin adresi ev bak. Her yere bak, sonra buna bak. Şimdi oldu mu fiyatı söyleyeceğim. 11 milyon Türk lirası. Alıp almamak size kalmış, sana kalmış, herkese kalmış bir şeydir. Biz regülatör kanun koyucu değiliz. Başka farklı bir işimiz, pilot olsaydık, doktor cerrah olsaydık herhalde o işi yapardık. Elçiye zeval olmaz. Biz de bunu tanıtıyoruz. Biz iyidir, almasan kıyamet kopar da demiyoruz. Ve önünde bir havuz var. Diğer tarafta bir barbekü var. Barbekünün yanında da bir kamelya var. Ama kanaatimce güzeller içinde bir seni seçtim. Kalbimi sana, bir tek sana verdim. Diğer evler hep satıldı. Yani ah deseniz, vah deseniz, temiz bir şey istiyorsanız bu evi alacaksınız yani. Başka da yok. Çünkü 14, 15, 10 o evler hep satıldı. Benim kanalımda da görmüş olduğunuz evlerin birçoğu satıldı. Bazılarına satıldı yazabiliyorum. Bazıları gözden kaçırıyorum. Bazılarını eskiden yayınlamışım, bulamıyorum. O vesile ile arkadaşlar size arz etmek istediğimiz durum bu. Evimiz de bu. Son kalan evlerden bu standartlarda bir evdir. Biz de bir defa böyle gidelim. Barbekümüz burada. Orada bir kamelya yapılır. Binanın dış cephesinde patlatılmış taşlar var. Su bazlı boyalar var. Denize 1,5 kilometre, 180 metre kapalı alanı var. Fiyatı 11 milyon Türk lirası. Güzel bir ev. Altta salon, ayrı mutfak var. Üstte de 3 oda var. Bir tane oda ebeveyn banyolu. Evin nasıl ki insanların bir yüzü var, başka yüzü de var ya, evlerin de değişik değişik yüzleri var. İşte evin ön tarafı, bir de arka tarafı, yan yüzü. Mesela insanlar da üç boyutu var ya, bak. Şuraya baksan iyi, buraya baksan buraya bura. O yüzden bazı insanlar burası iyi, burada kim bilir ne var, burada ne var. Evde bu arkadaşlar. Bakın tekrar söyleyeyim. Yani bilgi alabilir miyim, resim alabilir miyim? Hiçbir resim bunun gibi olamaz, anlaşılmaz, bu bir. 180 metre kapalı alanı var mı? Var. Denize 1,5 kilometre, fiyatı 11 milyon. İşte 3+1 tek başına müstakil havuzlu iskana alınmış bir ev. Gerisi de gelip yerinde görmeniz dileğiyle. Mutfak bu tarafta arkadaşlar. Sevgili Ronay, ha sensörlü. Bakın mutfağımız bu tarafta, böyle tripodu bir içeri koy Ronay. Ronay tripodu koy içeri. Evet tabi. Heh. Böyle varoş çocuğu olmak iyi de bunlar böyle bu kolej molej okudular. Bunlar çok kibar bunlar. Bunlar bizim, burası düş yeri. Burası da çelik kapıya doğru gidiyoruz. Yani arabanın kapısına doğru. O yüzden arkadaşlar, aha, buradan böyle geliyoruz ya eve. Geliyoruz. Hem böyle yoktan gelmek hem efendi olmak kadar güzel Allah vergisi yoktur. İyi ki biz yoksulluk çektik de saygı sevgiyi biliyoruz. Bazıları da çok özünde varlıklı. Onlar da çok iyi, ayrı bir şey. Ve arkadaşlar burası da binanın kendisi değil mi Ronay? Ronay hele gel, buradan kıyamam sana. Yerler traverten. Aha. Şimdi mutfağı arkada gösterdik ya arkadaşlar. Burası da salon.
Gelir bakarsınız bizim şeklimiz, şemalimiz, doğruluğumuz size hitap ederse buyurun gelin. Etmiyorsa bu evi 1 milyon insan satıyor. İstediğin yerden al. Geçen bir tane adam vardı. Bizi aradı. Mı dedi. Vesveseli bir adam. Bizden adres öğrenmek istiyor. Bizde ev 6 milyon 250 bin Türk lirası ev. Benim ilanımda 6.250 gitmiş. Sözde müteahhitten kendisi alayım demiş. 6,5 almış. Çocuk da ikinci gün geldi yanıma dedi evi sattım. Sen satmadın. Kaça sattın? Dedi 6,5. Dedim biz 5.800'e vereceğiz. Vallahi dedi öyle. Dedim senin elini öpeyim. Sana kurbanım. Sen niye dedim 7'ye satsaydın. Dedim madem o adam. Çünkü beni aradı, adamın gözlerinde bir şey vardı. Bu duruma da düşmeyin yani. Bunu söylüyorum ama düşürenler de var. Emlakçı olarak daha garip hallere koyanlar da var. Ben kendi adıma konuşuyorum. Merhaba evimiz, iyi günler evimiz dedik. Evimize de merhaba dedik. Yoktan da var eden bir var vardır. O yüzden emlak dedemiz mi yapmış, babamız mı yaptı emlak? Biz ne güzel tarlada bir şekilde kendi tarlamızda kimsenin ırgat olmadık. O yüzden çalıştık. Yine evimize ekmek götürüyorduk. Ve arkadaşlar vestiyerimiz bu. Eve merhaba dedik. Altta bir daha vestiyer, üstte bir daha vestiyer. Burada bir banyo var. Gel bu banyoyu elden çıkaralım sevgili Ronay. Bu banyoyu bir çıkaralım. Hemen. Ve gel bana doğru. Evet. Banyomuz bu. Duşakabinimiz bu da. Taşlar gayet asil, güzel yapılmış. Banyo 1. Banyo 1. Madem ki ben başlamışken buradan güzel memleketin güzel insanlara. Vallahi ne bileyim yani. Burası da buzdolabı arkadaşlar. Mikrodalgamız burada. Ocak burası, üstüne dablumbaz gelecek. Burası ocak, burası yok, burası bulaşık makinesi. Affedersiniz. Burası da yıkama yeri. Orası ocak, dablumbaz. Mutfak da bu. Bütün klima ünitelerinin altyapısı. Bakın bu televizyon bilmem nesi. Burası da klima için. Zemin katı bitirmek üzereyiz. Geldik. Geldik, geldik Ürgüp ile Şam'ı. Yani o kadar iyi insanlar var ki. Bazen biri bir yorum yazıyor, bizi yerin böyle 7 katman altına koyuyor. Bakın akabinde biri yazıyor, o da yerin uzayına astronot yapıyor. O yüzden kurban olayım bizim memleketin insanına. Ve burası İtalyan boya arkadaşlar. Burası İtalyan boya. Salon da bu. Buraya da klima gelir. Salonun şekli şemali bu. Her ne kadar biz övdük mövdük bir şey diyoruz da tekrar diyorum gel yerinde bak. Ev iyi değil kardeşim, ev iyi değil. Aha, gel bak ev ya da iyi. Mesele bu. Ve üst kata çıkıyoruz. Rizeli bir abi var Amerika'da. Rize'ye de selam. Diyor valla diyor hanımla güldük diyor. Demişiz bu adam nasıl anlatıyor? E abi öyle. Yani bak sen de Rizelisin. Biliyorsun ne demek istediğimi. Yani Ve kültürümüz aynıdır yani. Biraz ikimizde de delilik var. Karadeniz'de bizimkiler. Burası da arkadaşlar işte merdiven kovası. Geniş güzel bir merdiven kovası. Şimdi bu odanın kendisine geçeceğiz. Kendisine geçeceğiz. Evet. Oda bir. Geniş bir odadır. Gerçekten geniş bir oda. Banyonun içine gir. Ebeveyn banyoludur. Banyoludur. Bir de bir balkonu var. Dediğim gibi bakın odaları gösteriyoruz size. İnşaatı gösterdik. Evi, iskanı var. Hiçbir eksiği yok. 2 iş gününde tapunuzu alabilirsiniz. Banyoyu gösterelim mi yoksa bu mini balkonu gösterelim. 2 iş gününde tapunuz sürer. Bunun taksitli maksitlisi yok. Al gülüm ver gülüm. Taksitli olursa temelden inşaatlar bile artık taksit verilmiyor. Bazıları inşaat yapıyor, taksit veriyorsa da 1'e mal edip 3'e satıyor. O yüzden veriyor. Ben size daha net söyleyeyim. Yoksa bu duran enflasyon rakamlarına oranla kimse taksitle de satamaz. Çünkü öngörüleri yok. 2024 yılının ilk çeyreğinde mi yarısında enflasyon regülatörler diyor düşecek. İlla inşallah düşecek. Ve arkadaşlar biz de inancımızı yitirmiyoruz ki düşecek. Yani evet bu da etti ikinci oda. O yüzden kimse öngörü net değil. O yüzden kimse taksitle de imkanı olsa da vermez. İkinci odayı gösterdik. İkinci odanın önünde bir balkon var. Burada ikinci odanın önünde balkon. Bu da balkonumuz arkadaşlar. Balkonumuz da bu. Şimdi aha burayı göster. Ah kapı lütfen açın. Ulan, kapıyı kilitlemişiz. Bu balkon son göstereceğimiz oda ile göstermiş olduğumuz odaya ortaktır. Ve aha. Değerli arkadaşlar bu da son odamız. 3 oda, salon, ayrı mutfak, toplam 5 gözden oluşan 11 milyon Türk lirası olan evimiz satılıktır. Bu banyoyu göstereceğiz değil mi sevgili Ronay? Bunu göstermemiş miydik?
Gösterdik.
Bunu gösterdik. Valla bilmiyorum, bir daha gösterelim. Arkadaşlar bunlar da genelde spor salonlar, bazı gym diyor, C, G, Y, M. Yani bu gençler de böyle spor salonu desen o der C, Y, M. Desen bu yumurtadır, o gider başka bir şey söyler. Böyle bir millet olmuşuz. Arkadaş bak bu dolaptır, o gider bu başka bir şey. Niye ismi yabancıdır onu söyler. C, gym. Ya spor salonu değil. İşte bu spor salonlarda var ya böyle renkleri. O kauçuk gibi. Bunlar da sanki onu andırdı. Taşlar. Güzel yapmışlar. Ronay da sabırsızlandı diyor. Bu ne diyor şimdi? Ha bu da böyle. Camlar yine dikey. Yine güzel. O yüzden çık Ronay. Güzel lügat, güzel söz çok güzeldir. Yani küçük çocuğun ağzında çok şey var. Söylemek ister ama söyleyemiyor. Çünkü söylerse başına iş açar. Her doğru her yerde söylenmez. Biz doğruları biliyoruz. Eğer siz de alıyorsanız gelin. Anladınız mı arkadaşlar? Yani bazen ben görüyorum Ya diyeceksin oğlum işine bak. Zaten bakıyorum da. Ama ya bazıları ya arkadaş nasıl yeryüzünde yaşıyorsun? Ya bir yorumlar yapıyor, ben siliyorum, siz görmüyorsunuz. Ya bakıyor ya eli öpülecek anneye bak. Teyze mi abla bir şey yazıyor. Bir adama bakıyorum lan diyorum bu burnuna o pis tozlardan mı çekmiş? Allah'tan birbirimizi tanımıyoruz ha. Durum böyle. O yüzden Mevlana demek ki insanlığın dayanışması için güzel bütün din alimleri, filozoflar, işte güzel insanlar hepsi insanlara güzel hitap, güzel şeyler öğretmişler. O yönde yol alın demişler. Demek ki çok büyük bir şeymiş. Olmazsa olmazıymış. O yüzden ben de bütün insanlara saygılarımı sunuyorum. İyi olmayanlar da iyi olsun. İyi akşamlar.